Merhaba arkadaşlar. Basit makinelerle ilgili özel hazırlanmış soruların çözümlerine devam ediyoruz. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Arkadaşlar otuz üçüncü soru şöyle diyor. R yarıçaplı vidanın vida adımı R bölü dörttür. F büyüklüğündeki kuvvet uygulandığında zeminin vidaya uyguladığı tepki kuvveti kırk Newtonsa F kaç Newton'dur diye soruyor arkadaşlar. Vidada kullandığımız arkadaşlar F çarpı iki pi R, P çarpı A bağıntısı vardır hatırlarsanız. Vida R kadar vida adımı dediğimiz A R bölü dört diyor arkadaşlar. Yerine yazıyoruz. Ve uyguladığı vidanın uyguladığı tepki kuvveti kırk Newton. F'i soruyor. Direkt bağıntıdan F'i buradan beş bölü üç Newton buluruz arkadaşlar. Evet, otuz dördüncü soru şöyle ilginç bir soru. Sistem serbest bırakılıyor. X kasnağı bir tur atarsa Z hangi yönde kaç tur atar ve P ne kadar yer değiştirir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar acaba ne tarafa döner? Şimdi bu P ise P'nin yarısı bu ipe, yarısı bu ipe etkilediğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla şimdi X'i döndürecekler. Buradaki diyor ki benim dediğim olacak. P bölü iki çarpı iki R. P bölü iki çarpı ne olur? dört R. Bunun torku daha büyük. Bunun torku daha büyük olduğundan dolayı bu tarafa döneceğini yorumunu yapıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu böyle dönerse Y de böyle döner. Birinci yapacağımız hamle bu. İkinci arkadaşlar bu tarafa döndüğüne karar verdikten sonra bu bir tur atarsa Y de bir tur atıyor. X bir tur attığı zaman sekiz pi R salıyor. Y de bir tur atarsa ok yönünde dört pi R yukarı doluyor. Dolayısıyla sekizin dördü gitti. Geriye kaldı dört pi R. Dolayısıyla makara bunu kullanacak. O dört pi R gelmiş diyecek. O zaman bakın iki pi R'si buraya olmak üzere, iki pi R'si buraya olmak üzere P cismi aşağıya yer değişecek. Dolayısıyla P ne kadar yer değiştirir diyor soruyor. P iki pi R yer değiştirir arkadaşlar. P iki pi R yer değiştirir diyoruz. Gelelim tur sayısına. Dikkat. Bakın bu sekiz pi R saldığı zaman böyle döner. Z. Bu e, Y yukarıya doğru çekerken de yine böyle döner. Bir nevi, bir nevi sekizin etrafında bakın hem sekiz pi R döndürüyor hem dört pi R döndürüyor. Toplayın bunu on iki pi R. sekiz pi R artı dört pi R bölü iki.
Bunu on iki pi r, altı pi r olacaktır. Bunun altı pi r'si ötelemeye, altı pi r'si Z'yi döndürmeye kullanılır. O zaman Z'yi döndüren altı pi r kısımdır arkadaşlar. Ve buradan, buradan, e, altı pi r Z'nin tur sayısını buluyoruz arkadaşlar. Dedik ki altı pi r döndürür, altı pi r ötelemeye. Döndüren kısmı altı pi r. Çevresi burada dikkat edin. Z'nin yarıçapını hesaplıyoruz. Burası iki R. Burası dört pi R, dört R topla altı R. O zaman yarıçapı Z'nin üç R'dir. Yani burası altı R'dir. Z'nin yarıçapı üç R'dir. Buna göre iki pi üç R olan N Z, N Z tur atar. Buradan işlem yaparsanız Z'nin, e, şu ok yönünde bir tur attığını bulursunuz. Bir başka enteresan soru arkadaşlar. Her makaranın ağırlığı P olan şekildeki sistemde T iki bölü T bir oranı nedir diye soruyor arkadaşlar. Dikkat. Bakın burası T bir. Devam ediyoruz. Ee, T bir. Aynen devam ediyoruz. T bir, T bir. Bütün aynı iplere gerilimleri aynı olduğu için T bir yazdınız. Ve makaraların ağırlığı var. P olduğunu söylüyor. Bakın şurası boşluk. Bunu şuraya alın. Bakın bir, iki, üç tane ip var. T bir aşağıya doğru bir makara var. Bir de üç P var. Dolayısıyla ne oldu? dört, dört P eşittir üç T bire. Buradan T birin miktarı dört bölü üç P bulursunuz. Şimdi gelelim, gelelim şu T ikiye. Bunu hesaplamak için de bakın şu ikisi tavana bağlı. Şurayı kesiyorum rahat görün diye buraya alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi makaralara P, P yazdık. Ve yanlarda şurada bakın ip var. Bir de burada ip var. Dolayısıyla bu sistem aşağıya doğru çeken kuvvetlere baktığım zaman bir, iki, iki, iki P var. Bir de bir, iki, üç, dört T bir var. T biri kaç bulduk? Buradan şurada yerine yazalım. dört bölü üç P bulduk. Yerine yazdığınız zaman buradan arkadaşlar T ikiyi de yirmi iki bölü üç bulursunuz. Oranı sorduğu için bize biz de diyoruz ki buradan T bir bölü T ikiyi oranlarsanız birincisi aynen ikincisi ters çevir çarparsanız iki bölü on bir çıkar arkadaşlar. Şöyle bir soru var arkadaşlar. G ağırlığındaki türdeş çubuk ile beş G ağırlığındaki ipe asılan çocuk şekilde gibi dengedir. Buna göre ipte oluşan gerilme kaç G'dir diye soruyor arkadaşlar. G ağırlığında türdeş çubuk bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Buraya ortaya bir G yazdık. Çocuğun ağırlığı beş G, ipteki gerilmeye F diyelim. Burada da F, burada da F olur. Dolayısıyla aşağıya doğru çocuk F kadar hafifler. beş G eksi F olur çubuğa etkisi. Şu noktaya göre tork alalım beraber. beş G eksi F çarpı bir artı G çarpı iki aşağı çeviren. Yukarı çeviren F çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradan işlemi yaptığınız zaman F eşittir G çıkıyor. Bir başka soru geliyor arkadaşlar. Ağırlıksız çubuk şekildeki gibi dengede ise P nedir diye soruyor arkadaşlar. Ağırlıksız çubuk dengede. Burası iki birim, şu uzunluk altı birim olarak verilmiş arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar dört Newton. Şimdi burası dört Newton verilmiş bize. Ee, bu altı Newton aşağıya doğru çekiyor. İpi ne kadar çeker arkadaşlar? Bakalım. Buna T diyelim. altı çarpı sinüs karşının hipotenüs oranı iki bölü altı. Dolayısıyla altı çarpı iki bölü altı, yani açıyı vermeyebilir. Vermediği zaman yapacağınız şey karşı kenarı bulmak, hipotenüsü bulmak. Yani sinüs değerini alacaksınız çünkü bunun. Karşı hipotenüs oranı iki bölü altı çarpı altıdan iki Newton. Demek ki ipte gerilme iki olduğunu buluyorsunuz. Bu iki ise bu da ikidir. Bu P. Dolayısıyla çubuğun ağırlığı yok. Ee, bu da dört Newton. O'ya göre tork alalım. Evet. Şimdi, şimdi e, saat yönünün tersine olanlar, çevirenler iki çarpı üç artı başka var mı? Yok. Bu da bu tarafa çeviriyor saat yönünde, bu da saat yönünde çeviriyor. Eşittir diyeyim o zaman. dört çarpı bir artı P çarpı iki. Başka var mı? Yok. İşlemi yaptığınız zaman buradan P'nin bir Newton olduğunu bulursunuz. Evet, bir başka soru çeşidi arkadaşlar. Sistem şekilde gibi dengede ise X'in ağırlığının Y'nin kütlesine oranı, X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranı nedir diye soruyor arkadaşlar. Evet, size bir çözüm yolu gösteriyorum. Bakın, ipteki gerilmeye T deyin ve şu noktaya göre tork alın. O ikiye göre, O bire göre, O bire göre alırsanız, bakın O bire göre tork Y çarpı altı R, T çarpı iki R. Bu dursun. O ikiye göre alın. X çarpı üç R, T çarpı beş R. Bunları oranlarsanız, alt alta yazarsanız bakın, oranladığınız zaman X bölü Y'nin beş bulursunuz. İnanmazsanız yapın.
Evet, otuz dokuzuncu soru. otuz altı metre derinlikteki kuyudan bulunan on kilogram ağırlığındaki kovayı çıkartmak için kurulan çıkrık sisteminde çıkrık silindir ya, e, yarıçapı elli. Çıkrık kolu yüz santimetre arkadaşlar. Buna göre çıkrık koluna uygulanan kuvvetin büyüklüğü nedir? Kovayı kuyudan çıkarmak için çıkrık kolu kaç tur attırılmalıdır? Çıkrığın verimini bulunuz diye soruyor. Şimdi arkadaşlar böyle metin sorusu sorulduğu zaman siz de böyle şekle döndürebilirsiniz. Bakın diyor ki şimdi yüz santim bir metre olduğunu biliyorsunuz. P on kilogramsa bunu onla çarpıyoruz, kilograma çeviriyoruz. Ee, dolayısıyla e, Newton'a çeviriyoruz. yüz Newton. Yükümüz yüz. Bu elli olduğunu veriyor. Bunun yüz olduğunu veriyor. O zaman biz de şu ortaya göre e, ne yapıyoruz? Tork alıyoruz. Ee, buradan on yani yüz çarpı sıfır virgül beş metre merkeze göre tork alıyoruz. Ee, F çarpı bir metre. Dolayısıyla buradan F'in elli Newton olduğunu buluyoruz. B şıkkı diyor ki arkadaşlar, kovayı kuyudan çıkarmak için kaç tur attırılmalı diyor. Şimdi kovanın ipi arkadaşlar bu silindire bağlı oluyor. Sürekli bu şekilde bağlı. Bir turda ne kadar? Çevresi kadar dolar. Çevresini hesaplayalım. iki pi r'den R sıfır virgül beş metre. Buradan üç metre çıkar. Bir turda üç metre, otuz altı metre derinlikli kuyuda böldüğünüz zaman on iki tur atması kovayı çıkarmanız için yeterli arkadaşlar. Verimi soruyor bize arkadaşlar. Çıkrık sisteminin verimini. Verim neydi hatırlayın. Yükün yapmış olduğu iş bölü kuvvetin yük yüz Newton çarpı iki pi r sıfır beş bölü e, kuvvetin kuvveti elli bulduk. iki pi r kuvvet kolu, bakın kuvvetin e, çizeceği daire iki pi yarıçap bir metre olacak. Buradan böldüğünüz zaman bir çıkar arkadaşlar. Yani yüzde yüz çıkar. Evet, bir başka soru arkadaşlar. P ağırlıklı makara ve türdeş çubuk şekildeki gibi dengede ise ip gerilmesini bulunuz diye soruyor arkadaşlar. Biz de bulalım beraber. Evet, e, şimdi verilenlere göre makara ağırlıklı, makara ağırlığı P, bir de türdeş çubuğun ağırlığı P. O zaman yerlerine yazalım. P kadar, makara P kadar, buraya da P, buraya da P yazıyorsunuz. Bunu zaten tavan tartıyor. Bu işe yaramıyor. Şimdi bu P ise bu da P, bakın. Şu aşağıya doğru bir cismin P var. Bir de makara var iki P. Ne olur? P onaya, P buraya, P buraya şeklinde paylaşılır. Bu P. İpteki gerilmeyi de T diyelim. Hop burası T, hop burası T. Şurası ne olur? Ee, aşağıya doğru bir de P var. Yukarı ne oldu? iki T. Yukarı iki T.
Aşağıya P var. Bir de bu ipteki gerilmeyi istiyorum ben. Bu ipteki gerilme gerekiyor. Buna da F diyeyim. Bakın F ne olur? F artı P eşittir iki T ise F yerine F yerine iki T eksi P olarak yazabilirsiniz. iki T eksi P'dir bu ipteki gerilme. Şimdi ben niye buldum bunu? O'ya göre tork alacağım arkadaşlar. Şimdi önce önce e, ne yapalım? Şu tarafa e, çevirenleri saat yönüne çevirenleri alalım. Şimdi P çarpı bir, P çarpı iki saat yönüne çevirenler. Bu ters tarafa çeviriyor. Evet, saat yönüne çeviriyor T. T çarpı ne olur? Şuraya iki. T çarpı iki alacağız. Ee, çünkü T çarpı iki. Bir de iki T eksi P çarpı üç şeklinde alacağız. Sadece saat yönünün tersine çeviren şudur. P. P çarpı bir. İşlemi yaptığınız zaman T'nin buradan P bölü sekiz bulursunuz. İnanmazsanız yapın. Bir başka değişik soru. Şekildeki sistemde B makarası ok yönünde dört tur atarsa P yükü ne kadar yer değiştirir diye soruyor arkadaşlar. Öncelikle tur sayılarını bulalım. Bu dört tur atarsa B yarıçapı beş. dört kere beş yirmi. yirmi olması için bu A'nın da beş tur atması gerekiyor. Bu böyle dönerse A böyle döner. Dolayısıyla bu böyle dönüyorsa bu da böyle dönüyor demektir. Bu da dört tur atar. Çünkü merkezleri aynı. dört tur atarsa iki pi iki R'den dört pi R çarpı dört on altı pi R aşağıya doğru ip salar. Peki buna geliyorum. Bu da bir turda e, iki pi dört R sekiz pi R bir turda, beş turda beş kere sekiz kırk pi R ip salacak aşağıya. Peki on altı on altı salsalardı hiç bu dönmeden, C makarası hiç dönmeden aşağı inerdi. Bir defa on altı pi R bir aşağıya inecek. iki, iki, bu on altı pi R salıyor. Bu da kırk. Dolayısıyla on altı, on altı saldığı zaman farkı ne oluyor? Bunun yirmi dört. yirmi dört pi R daha salıyor. yirmi dört pi R salınca arkadaşlar sadece A saldığını düşünelim. Bunun mesela makara Şurası on altı pi r indi önce. on altı pi r. Bu da on altı pi r olacak dolayısıyla. İkisi de on altı on altı saldığını farz ediyorum. Şimdi bu yirmi dört daha salıyor demektir. yirmi dört salınca yarısını buraya, yarısını buraya kullanacak. Yani on iki pi r buraya, on iki pi r buraya olacak. Dolayısıyla P'nin yer değiştirme miktarı on altı, on iki, yirmi sekiz pi r. P yirmi sekiz pi r alçalır. Bu, e, ne yaparsınız? Çok rahatça bulabilirsiniz. İkinci olarak tur sayısına gelince, şimdi bu on altı, bu on altı saldığı zaman hiç dönmüyordu. Dönmeden iniyordu aşağıya. Fakat bu yirmi dört pi r artı saldığı için yarısı öteleme, yarısı dönme. Yani bunun yarısı, e, döndürecek bunu. Bu tarafa geçerken döndürecek. Dolayısıyla tur sayısı on iki pi r, bunu şöyle göstereyim. on iki pi r eşittir. Çevresi ne kadar bunun? iki pi on r. on r n tur attırır diyelim. Buradan ne olur? Bölerseniz altı ona sıfır altı tur atar arkadaşlar. Şeklinde diyebilirsiniz. Ne tarafa doğru? Bu taraf fazla verdiği için bu tarafa doğru dönecektir arkadaşlar. Bu, çünkü bu daha fazla salıyor. Bir başka soru, kırk ikinci soru. Şekildeki sistemde K iki tur atarsa P'nin potansiyel enerjisi nasıl değişir diye soruyor arkadaşlar. K bu tarafa dönüyor. iki tur atarsa P'nin potansiyel enerjisi nasıl değişir diye soruyor arkadaşlar. Dikkat! Şimdi K makarası iki tur atsın ve buraya gelsin. Burası ne kadar mesafe? Bu büyük tekerin üzerinde gittiği için büyük tekerin yarıçapını alacağız. Bir turda iki pi r kadar, yani beş r kadar. İki turda bunun çarpı iki diyeceğiz. Yani iki ve iki kere beş on. Bir turda on pi r ilerliyor K. İki turda yirmi pi r. Yani burası yirmi pi r oluyor. Bir defa yirmi pi r'lik bir ip lazım bize. yirmi pi r. Artı bu tarafa doğru giderken arkadaşlar böyle dönerken L de böyle dönüyor ve bu arada çaktırmadan bu da doluyor. Bir turda iki pi r doluyor. İki tur attığı için dört pi r de buna lazım. Ve yirmi dört pi r lazım bize ip arkadaşlar. Şuradan yirmi dört pi r ip gerekiyor. O zaman bu buradan buraya çıkıyor. Yarısını buradan al diyor. Yarısını buradan al. İkisini al sana yirmi dört pi r. Dolayısıyla P on iki pi r yükselir arkadaşlar. on iki pi r yükselmiş olur.
kırk üçüncü soru arkadaşlar. K dişlisi en az kaç devir yaparsa N dişlisi bir konumundan iki konumuna gelir diye soruyor. Şimdi bir konumundan iki konumuna gelmesi, yani en az dediği için buradan buraya gelmesi bunun bir bölü dört tur atması demektir arkadaşlar. Buradan buraya bir bölü dört tur atarak buraya gelir ve şu ok yönde döner. Peki N dişlisi bir bölü dört tur atarsa M kaç tur atar onu bulalım. bir bölü dört çarpı bunun yarıçapı dört R. Peki M'ninki M'nin tur sayısı çarpı yarıçapı R. Dolayısıyla buradan bir tur. Dolayısıyla bu bir tur atıyor demektir. Peki M bir tur atarsa L de bir tur atıyor demektir. Neden? Çünkü merkezleri aynı. Peki L'nin bir tur atması için K'nın kaç tur atması gerekiyor? O zaman, o zaman ee, diyoruz ki L bir tur, yarıçapı üç R ve N K kaç tur atmalı? Yarıçapı R. Buradan K'nın üç tur atması gerektiğini anlıyorum. Yönüne geliyorum. Bunun böyle dönerse en yakın, en kısa zamanda bu hale gelir. Böyle dönmesi için o zaman L'nin yani M'nin böyle dönmesi, L'nin böyle dönmesi gerekir. Bu böyle dönüyorsa K demek ki başlangıçta şöyle dönüyor demektir. Bize K'yı soruyor. K dişisi şu kırmızı ok yönünde üç tur atarsa N dişlisi bir konumundan iki konumuna en az devir yaparak bir bölü dört devir yaparak gelir arkadaşlar. kırk dördüncü soru arkadaşlar. Şekildeki bir L dişlisi en az kaç devir yaparsa K dişlisi birden iki konumuna gelir diye soruyor arkadaşlar. K dişlisinin bu halden şu hale gelmesi için L dişlisinin en az tur sayısı soruluyor. Şimdi burası alfa ise burası alfa ise doksan, dolayısıyla kırk beş oluyor arkadaşlar. Bu kırk beş derece. Şimdi bu konumdan şuraya gelmesi için bakın bir kırk beş dönse buraya hale gelecek. Bir kırk beş daha dönüyor, bu hale geliyor. Dolayısıyla demek ki bu doksan derece dönüyor. doksan derece, yani bir bölü dört tur.
bir bölü dört tur demektir bu. K bir tur atması için L şöyle dönüyor. L de böyle dönmesi demektir. K çünkü en az dediği için en az doksan derece ya da bakın buradan iki yüz yetmiş derece dönmesi lazım. En az dediği için bu tarafa alıyoruz. doksan derece bir bölü dört. O zaman yarıçapı dört R. K dört R yarıçaplı bir bölü dört dönerse L'nin yarıçapı R kaç tur atmalı L ki böyle olsun? Buradan bir tur atmalı gerektiğini anlarsınız. Bir başka soru arkadaşlar. Şekildeki K L M N dişlerin hangisinin dönme hızı en büyüktür diye soruyor. Arkadaşlar böyle, e, tur sayıları dönme yönü soruyorsa yapacağınız şey bir tanesine, e, değer vermektir. Mesela büyük olan böyle üçe dörde bölünebilen mesela bu, e, K üç tur atsa merkezleri aynı olduğu için L de üç tur atar. üç kere iki altı, dolayısıyla bu R olduğu için altı tur atar. Peki M de K'ya bağlı. üç kere dört on iki, on iki olması için dört tur atar. İsterseniz size yönlerini de bulayım. Bakın böyle dönerse, dönerse diğerlerini beraber bulalım. Böyle döner. Bu böyle dönerse şu da şöyle döner demektir. Böyle takip ederse ipi böyle döner. Dönme yönlerinin hakkında da bilgi sahibi olun. Tur sayıları budur arkadaşlar. Hatta buna dört omega, buna üç omega, buna üç omega, buna da altı omega da diyebilirsiniz arkadaşlar. Dönme hızı en büyük sorduğu için tur sayısı en fazla olan, dolayısıyla N olacaktır. kırk altıncı soru diyor ki ağırlıksız çubuk şekildeki gibi dengede ise F nedir diye soruyor. Bu F ise arkadaşlar bu da F'tir, bu da F'tir diye devam edeceğiz şimdi. Dolayısıyla F kadar, F kadar, F kadar gelelim buraya. Şimdi bu on iki Newton, burası otuz. Ee, on iki çarpı sinüs otuz ne olur? Ee, bir bölü iki olduğu için altı. Yani şurası altı Newton çeker. Yani şu ipteki gerilimi altıdır. O zaman bu altıyı yarısı buna, şu yarısı bu ip diye paylaşırlar. E, dolayısıyla şu ipteki gerilme üç. Peki bir de, bir de şu ağırlık var arkadaşlar. Bakın bu iki Newton'u ayrı alıyorum. Bu iki Newton iki çarpı bir bölü iki çünkü sinüs otuz buna da etkir. Ve bir Newton olarak, bir Newton olarak aşağıya doğru çeker. Bir de bu ipteki gerilme var üç etti. Şuradaki gerilme şuradaki dört olur arkadaşlar. Dolayısıyla bu da dörttür. Şu F kadardı. Buraya göre tork alalım. F'yi soruyor çünkü. dört çarpı üç F çarpı bir. Buradan F on iki Newton çıkıyor. Evet, bir başka soru bakın değişik sorulardan. Ağırlıksız makaralarda oluşan şekildeki sistem dengede ise K'nın ağırlığı ne kadardır diye soruyor. O zaman diyoruz ki bu dört ise yarısı buraya, yarısı buraya. Devam edin. Bakın boşluk neresi? Burası. Şu ara oluyor. Burası iki. Devam edin. Bu ipteki gerilme iki. Devam edin. Bu ipteki gerilme iki. Devam edin. Dolayısıyla şuradaki iki oluyor. Biz bunu şöyle kestiğimiz zaman ne oluyor? bir, iki, üç, dört, beş. Yani e, burada bu tarafa doğru bir, iki, üç, dört tane makara bakın. iki, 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 iki çekiyor. O zaman şu ne olur? iki, dört, altı, sekiz. sekiz Newton. Demek ki K çarpı sinüs otuz, K çarpı sinüs otuzdur aşağıya doğru etkisi. K çarpı sinüs otuz eşittir sekiz Newton. Buradan ne olur? K'nın on altı Newton olduğunu bulursunuz. Son soru arkadaşlar, son soru. Tornavida, spatula, mikser, anahtar cisimleri hangi basit makine türüne girer diye sorarlar. El arabası, tornavida, makas, cımbız, maşa, e, kürek gibi bunlar karşımıza çıkabilir arkadaşlar. E, bunların esprileri e, desteğin, kuvvetin olduğu yer, yükün olduğu yer ve desteğin olduğu yere dikkat edeceksiniz. El arabasına mı benziyor, tahterevalliye mi benziyor, e, maşaya mı benziyor, bunlara dikkat edeceksiniz. Tornavida, spatula, mikser, anahtar, vida, tahterevalli, e, dişliler, e, el arabası sistemine giriyor arkadaşlar. Evet, sorularımızı burada bitiriyoruz. Başarılar diyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin.